Merhaba arkadaşlar, herkese oyunlar. Bugün sizlerle Minecraft Skyblock Adventure Map'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hatırladığınız üzere ilk bölümde bir tane ağaç kesmiştik ve birazcık tahtamız olmuştu. Daha sonrasında ise Cobblestone Generator yaparak da azıcık da olsa taş toplamıştık. Ee, sandığımızın içindeki elmasları kullanarak da bir tane elmas kazma yaptık ve aşağıdaki obsidyenleri kazdık. Onları kazdıktan sonra bir tane sandık bulmuştuk. Onun içinde de kitapta şu karşıdaki kum adasına gitmemizi istiyor. Yani bu bölümde karşıdaki kum adasına gideceğiz. Ee, ben video arasında yaklaşık olarak elli yedi tane cobblestone kastım. Yani canınız sıkılmaması için. Ee, şimdi onu altmış dörde tamamlayacağım. Yani bir stack olsun. Ama ondan önce aşağı atlayacağım. Nedeni ise canım çok az ve, e, açlığım da azalıyor gördüğünüz gibi. E, bu da bunun nedeni de yemeğimizin olmadığı, olmaması. İleride yemek bulduğumuz takdirde yani artık aşağı atlamayacağız. Şimdi ise dediğim gibi şunu bir stack yapalım. Yani altmış dörde tamamlayalım. Daha sonrasında ise karşıya yavaş yavaş geçebiliriz. Tabi lavada dikkat etmek gerekiyor. E, taşlarımızı almasın. Şöyle güzel. İki tane daha topladığımız takdirde şu karşıya geçeceğiz. De şu lav işte bizim taşları yakıyor. Bu hiç iyi olmuyor. Bu arada ne bileyim işte fazla eşyanız varsa bunu çöp olarak da kullanabilirsiniz. Yani attığınız takdirde yanıyor ya lav. Ee, eşyalarınızı onun üstüne atarsanız, e, çöp olarak da kullanabiliyorsunuz. Şimdi ise, e, şurayı kullanarak, yani taşlarımızı kullanarak karşıya geçelim. Ee, bu arada tohumumuz var. Yani tohumları ektiğimiz takdirde, e, tarım yapabiliriz. Ama şu an için ben sadece karşıya geçmek istiyorum. Bu arada ben video çekerken sokakta bir şey patladı iki kere. Sonra polis geldi, şu araba sağa çek bakayım filan dedi. Sonra bir daha patlamadı ama ne oldu bilmiyorum. Hayırlısı olsun. E, bu arada karşıdaki kum adası arkadaşlar. Orada da kaktüs var. E, kaktüsü ben sadece yeşil boya yapımında kullanılıyor diye biliyorum. Eğer başka bir şeyde kullanılıyorsa açıklama kısmını yazarsanız gerçekten çok güzel olur. Umarım altmış dört tane de taş yeter. Evet yeter ya, az kaldı zaten, aynen. Bu arada da aşağıda da bir şey var ve orada da kömürler var. Ee, aşağı inersek o kömürleri alırız. Böyle daha hızlı koyuluyor. Evet geldik arkadaşlar, hemen sandığımızın içine bakalım.
Bir tane havuç bulduk. Bu da demek oluyor ki artık havuç da yetiştirebiliriz. Demir küreğimiz ve huş ağacı fidanı var. E, huş ağacı e, bir meyve veya e, bir şey veriyorsa ben bilmiyorum. Eğer veriyorsa açıklama kısmına yazarsanız güzel olur. Ödül ikiye bakmayacağım çünkü aldığımız şeyleri söylüyor arkadaşlar. Hemen görev üçe bakalım. Aşağı doğru kaz dedi de karşıda bayağı bizi şeyler bekliyor. Evet. Çünkü şurada bir şey var, burada bir şey var, burada bir şey var. Bayağı bayağı şeyler var yani. Oyunda bizi ilginç ilginç şeyler beklediğini söylemeliyim. Ee, şimdi kaktüsü alacağım. Kaktüsü alabilmem için etrafına bir platform yapıyorum arkadaşlar. Yani kaktüslerin düşmemesi için. Çünkü bir koyduğumuzda hemen dağılıyorlar. Böyle üçünü birden aldık. Gördüğünüz gibi koymasaydım kaktüs gidiyordu. E şimdi demir küreğimiz var. <clears throat> Onunla da aşağı doğru kazabiliriz. Direkt aşağı doğru kazmayın. Nedeni ise kum sabit bir blok değil. Yani aşağı düşebilirsiniz. Böyle etrafını kazarak yavaş yavaş kazarsanız sizin için daha hayırlı olur. Böyle hızlı hızlı kazıyoruz. Ee, burada da kum taşı var gördüğünüz gibi. O kum taşını da e, kazmayla kazarsanız daha hızlı kazıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Eee... Şunun ortasını kazıyoruz. Nedeni ise aşağıda su var. Yani aşağı düştüğümüz takdirde canımız gitmeyecek. Aşağı doğru atlayalım. Burada da sandık var arkadaşlar. Ee, bu sandıkta da altmış dört tane toprak, bir tane elmas çapa, kova, patates. Evet, patates iyidir. Patates yararlı bir sebzedir. Ee, odun kömürü yirmi tane, on tane de kemik tozu bulduk. Bunlar gerçekten iyi şeyler. Ee, ipucu ikiyi de okuyalım. Sonra görev dördü okuyalım arkadaşlar. Şöyle. İpucu ikide verimlilik basıldığı aletin bir şeyden daha fazla şey kazanmasını sağlar. Örneğin çapan var. O çapayla buğday ekildiğinde daha fazla şey gelecek. Kırılmazlık ise bir aletin daha dayanıklı olmasını sağlar. Örneğin elmas çapanın canı bin beş yüz ise kırılmazlık bastığın zaman canın artar. Yani verimlilik basılan bir alette yani daha çok şey veriyor bize. Kırılmazlık olduğu zaman da bir alet daha uzun kırılıyor. Bunları demek istemiş bize. Şimdi dediğim gibi e, aşağı doğru kazacağım. Fakat kovamız olduğu için ben su alacağım. Yani tarım için. Şimdi aşağı doğru kazıyorum arkadaşlar. Aşağıda da kömürler var. Onları alacağız. E, bu arada çakmak taşı da çıktı. Önceki bölümde bildiğiniz üzere e, demir eritmiştik. Çakmak taşı ile birlikte de e, çakmak taşı ile birlikte de şey yaparız. Çakmak, evet. Bunlar iyi şeyler. Yani elinizde ne varsa hepsini kullanın arkadaşlar. Çünkü e, Skyblock önemli bir harita. Yani aklınızı çalıştırmanız gerekiyor. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Kendiniz yetiştiriyorsunuz. Size yardım edecek sadece sürpriz bazı şeyler var. Onun dışında her şeyi kendiniz yapmanız lazım. Buradaki de kömürlerimizi alalım.
Şöyle hemen yukarı çıkaralım, boğulmayalım bir de. Şöyle. Heh, tamam. Tabii yol yaptık. O yola da şey, e, meşaleleri koy-, koymayı unutmayın arkadaşlar. Sonra yaratıklar çıkıyor. Geceliğin başımız belaya giriyor. O yüzden yola da meşale koymayı unutmayın. Şuradan çıkalım hemen, nefes alalım azıcık da. Güzel. E, şu kenardakileri, e, kazmayacağım arkadaşlar. Çünkü oradan su akabilir yani. Ben kazmayacağım ama siz isterseniz kazabilirsiniz. E, burada da bir tane daha kitap vardı. Görev dört. Heh. Görev dörtte kömürden yere git diyor. Şimdi kömürden yere gideceğim de oraya gidecek şey yok. Yani fazla eşya yok. Yani blok yok. O yüzden sonraki bölümde gideriz. Ayrıca şey, obsidyenli olduğun yerde bir tane sandık vardı ya. Ben onu yukarı çıkardım arkadaşlar. Çiftli sandık yaptım. Evet, buraya kadar geldik. Şöyle. Çok güzel. Şöyle geçemiyoruz mu? Tamam, buradan geçtik. E, meşalemiz de olduğunu söylemiştim. Şöyle yavaş yavaş buralara koyarsak güzel olur. Şuralarda koyalım. Biraz aralık bırakın arkadaşlar, sorun olmaz. Bunu da buraya koyalım. Bir tane de buraya koyarız. Sonra sıkıntı olmaz. Şimdi aldığımız her şeyi koyuyorum buraya. Çünkü biraz fazlalık etti. Ama dediğim gibi tarımı güzelleştirecek eşyalarımız oldu. Bu kitaplar da gittikçe artıyor bu arada. Şimdi ilk olarak, e, şu eşyaları aldım. Yani tarıma yavaş yavaş başlayabilirim ve sınırsız su kaynağı yapacağım. E, şu huş ağacı fidanı da ne işe yarıyor bilmiyorum ama umarım güzel bir şey yarıyordur. Ee, başka bakıyorum işime yarayacak bir şey var mı? Yani koyabilmem için. Çakıl zaten aşağı düşer, olmaz. Ee, şuradan hemen yapalım. Onun için şöyle bir aşağı koyabildiğiniz kadar koyun. Böyle. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Sonrasında ise şöyle yapın. Ardından böyle. Güzel. Sonrasında ise tekrardan böyle yapın. Ee, şimdi sınırsız su kaynağı yapacağız. Onu yapabilmemiz için bir bloğu su koyun. Ardından buradaki suyu kullanacağım. Ee, bu kaybolacak ama bunu tam karşısına koyduğum için sınırsız su kaynağım olacak. Yani istediğim kadar buradan su alabilirim. Sonrasında ise tekrardan buraya koyabilir ve cobblestone'larımı kasmaya devam edebilirim. Ee, şimdi ise şu toprakları kenarlarına koyalım arkadaşlar. Şöyle. İşte buraya da koyacağımız tarım ürünlerini, e, eke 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 işte karnımızı doyurabiliriz. Yani artık açlık çekmeyiz. Sanırım, e, şu bir su bloğu beş tane bloğu kadar ıslatabiliyor. Yani buradan beş blok kadar tarım yapabiliriz arkadaşlar. Buradan da beş blok kadar. Çapraz da oluyor. Yani bu da bizim için gerçekten fazla bir sayı.
Şöyle bunları koyalım hemen. Ee, patatemiz, patatesimizi de koyalım. Patates iyidir ya. Patates güzel şeydir. Ops. Bunları da koyalım. Tabi bir tane boşluk bıraktım. Oraya ne ekeceğim bilmiyorum da. Ee, toprağımız var. Toprak iyidir. Bu sandıkları da sonra kullanırız. Tabi, e, ben video arasında şöyle dekorasyon falan yapmıştım. İşte çok küçük bir şey. E, çok fazla bir şey yaptığımı söyleyemem ama. Şu ağaçları da keseriz şimdi. Azıcık da meşale yapacağım. Çünkü meşale önemli bir rol oynuyor bu Skyblock'ta. Şöyle on altı tane bence yeter de artar. Ee, şuraya koyuyorum. Yaratıklar spawn olmasın diye. Tabi tarım yaptığınız yere de koyarsanız sizin için daha iyi olur. Işıkta daha güzel yetişiyorlar. Ee, meşalemiz de yanımızda dursun. Ee, şimdi ise kemik tozunu kullanacağım biraz. Bunlarla da işte karnımıza doyurabiliriz. Şöyle. Tabi ekmek yapımı da var. Ben ekmek nasıl yapılıyordu unuttum ama bir şekilde yaparız. Şunlar yetişsin. Bunlarla da birlikte arttırırız. Şöyle. Bunları da almayı unutmayalım. <clears throat> Güzel. Bunları ekelim arkadaşlar. Bunlar önemli bizim için dediğim gibi. Böylelikle işte tarım yapıyoruz. E, karnımıza yakın zamanda doyuracağız. Yani artık aşağı atlamak gerekmeyecek. Böyle işte güzel bir tarım yeri yaparız. Tabi sonra tahta kastığımız zaman çit filan yaparız. Ee, güzel şeyler olacak. Tabi, e, burada önceki bölümde demir eritmiştim ben. Buradan da bir tane çakmak taşımız var. Ee, azıcık da tahtamız var. Tahta kesmemiz lazım. Ee, bunu alıyoruz arkadaşlar. Sonrasında ise çubuk yapıyoruz. İlk olarak çakmak taşımızı koyalım. Sonra bir tane demir. Bir tane, e, çakmak taşı yaptık. Daha sonrasında ise, e, çubuğumuzu koyalım. Bir tane de kılıç yapalım. Artık kendimizi koruyacak bir şey yapalım yani. Yakında, e, işte şu karanlıktan dolayı spawn olabilirler. Kendimizi korumak iyidir. Çakmak taşımız var. Bunlar iyi şeyler arkadaşlar. E, böyle bunları yapmayı unutmayın. Ya oyunda gelişmek bence güzel bir şey. Yani Skyblock'ta gelişmek hele çok güzel. Şimdi ise bir tane, e, artık ne onun adı? Balta yapalım. Yani baltamız yok. Artık ağaçları kesebiliriz. Tabi toprakla da birlikte şu adayı da genişletmeyi planlıyorum. Şu ağaçları keselim çünkü artık tahtamız yok. Tahtanın olmaması da kötü. Sanırım çiçek düştü. Evet, çiçek düştü. Şunları kazalım arkadaşlar. Kazalım diyorum, kıralım. Yok, parçalayalım. Evet, keselim daha doğrusu. Evet. Şunları keselim. <clears throat> Ee, tabii Skyblock'ta e, cobblestone ve e, şu ağaç çok işe yarıyor. Yani çok önemli şeyler. Bunlar olmazsa olmasınız. Ee, tabii sapling de düşüyor. Saplinglerle de birlikte ekeriz. Ee, huş ağacını da dikeriz. Dediğim gibi oyunda yavaş yavaş gelişiyoruz. Şunları da keselim, sonra yenilerini dikeriz bunların. Ee, tabii çakmak taşıyla da bunları yakabilirsiniz ama öyle veriyor mu bilmiyorum ama çakmak taşıyla da yakabilirsiniz tabii. Şunu da ekelim şuraya, elimizde kaldı. Şöyle zıplayarak filan. Ee, bu arada şey, yağmur kapatma e, hilesi şey, ben açıklama kısmına yazarım. Onu ben kapattım. Önceki bölümde kapatamamıştım. Şöyle. Şu yeni ağaçlarımızı da dikelim. Meşe fidanlarımızı. Böyle üç tane koyalım. Şunları da koyalım böyle. Fazlalıklarımızı koyalım arkadaşlar. Şu kitapları da filan koyalım. Sandıklarımızı da diğer bölümlerde koyarız. Ee, tamam arkadaşlar, bu, bu bölümü burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu bölümde tarıma geliştik, işte etraflara filan dolaştık. Ee, güzel güzel şeyler oldu. Kendimizi koruyacak eşyalar yaptık. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.